Değerli basın mensubu arkadaşlarım, gerçekten güzel bir seçim kampanyasını, yorucu ama çok coşkulu bir seçim kampanyasını dün akşam itibariyle saat on sekizde bitirdik. Ve meydanlarda biz konuştuk. Şimdi de milletimiz konuşuyor. Milletimiz bugün milli iradesini ortaya koymak suretiyle önümüzdeki dört yıl bu ülkeyi kimin yöneteceğine kararını vermiş olacak. Tabii ki bu bizler için en onurlu bir karar olacak. Saygı duyulması gereken bir karar olacak. Şu ana kadar aldığım haberler itibariyle gayet güzel bir oylama süreci devam ediyor. Ülkemin dört bir yanında şu anda sağlıklı bir şekilde devam eden bir oylama söz konusu. Ve bu yapılan oylamanın ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Barışa, temel hak ve özgürlüklerin çok daha güçlenmesine vesile olmasını diliyor. Sizlerin de bu sürece verdiğiniz destek sebebiyle teşekkür ediyorum. Bugün sandıklarda görev yapan tüm arkadaşlara, sandık kurulu üyelerine, tüm müşahitlere ve Yüksek Seçim Kurulu'nun değerli üyelerine de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.